110 milyon başvuru içinde acilde sıra bekledim diye gorile mi dönüyorsun? Aldığın sıradan tedavilerden sıkıldın mı?
Öyleyse beni dinle. Artık sıradan serumlara bir son. Çünkü Sarı Serom artık burada. Bir sonraki başvurunda 20 lira farkla Sarı Serom istemeyi unutma. Peki neden Sarı Serom? Sıradan çinko karbon serumlara göre 3 kat daha güçlü. Aynı zamanda da istediğin delikten alabiliyorsun. İster konuştuğun, istersen de düşündüğün delikten. Takım elbise giymeme rağmen bana inanmıyorsun. Peki öyleyse hastalarımıza bir soralım. Ben çipli kısır olmuştum. Sarı serumdan sonra iyileştim. Orta Doğu'nun Zeus'u gibi oldum. Tuttuğumu gebe bırakıyorum. Akşam boş musun? I was in party in Bodrum, you know, it's Turkey, dirt cheap. They gave us Sarı Serom, right? Sarı Serom. Oh my god. Let me say it. It's the shit. Eltim her gün acile giderdi. Sarı serom yapıp eve gönderirlerdi. İyi geliyor diyordu. Öldü gerçi. Yavrum sen bekar mısın? Peki uzmanlar bu konuda ne diyor?
Çıktığından beri kullanıyoruz.
Evet, memnunuz gerçekten.
Hemen şimdi sipariş ederseniz Mini Boy Sarı Serom da yanında hediye. Mini Boy ile Sarı Serom her yerde.
Sarı Serom, sen buna değersin.